Türkçe'de zamanlara göre etken fiil cümleleriyle ilgili şöyle örneklere birer birer bir bakalım. Ben şu anda çalışıyorum. Bunlar hep fiil cümlesi. Tek tek söylememe gerek yok. Zamanı şimdiki zaman. Sen her sabah koşarsın. Geniş zaman. Onlar yarın burada çalışacaklar. Gelecek zaman. Onlar yarın sabah koşuyor olacaklar. Şimdiki zamanın geleceği. Ben az önce çalışıyordum. Şimdiki zamanın hikayesi. Ben dün çok çalıştım. Dili geçmiş zaman. Sen geçen yıl her gün burada koşardın. Geniş zaman hikayesi. Ben dün burada çalışacaktım. Gelecek zamanın hikayesi. Ben toplantıdan önce çok çalışmıştım. Mişli geçmiş zamanın hikayesi. Sen yarına kadar oraya varmış olacaksın. Mişli geçmiş zamanın geleceği. Her zaman söylediğim gibi kesinlikle şu sağ taraftaki isimlere hiç takılma. Takılman gereken yer şurası hocam. Yani önemsemen gereken yer burası. Burayı da teknik olarak önemseme. Ne anlatıldığını bilme açısından önemse.